Futbolla alakalı bir soru gelmiş hocam. Futbol izlemenin hükmü nedir? Oynamanın hükmü nedir? Kazanılan paranın hükmü nedir diye geniş bir soru. Ben özetlemiş oldum. İlk soru futbolla, futbolla alakalı geldi hocam.
Ee, kitabın aslından konuşacak olursak, futbol meselesi daha evvelden insanların taptıkları objeler, nesneler vardı. Obje kelimesi uyduruk bir kelime de. Yani insanların peşine gittikleri e, yapılar vardı. E, her bir dönemde farklı. Buna ilah deniyor. Yani ilah kelimesi dun manasındadır. Arapçada dun e, kelime manası uğruna demektir. Uğruna. Yani o ideolojinin uğruna. E şimdi efendim taşa tapmışlar, tunca tapmışlar, heykele tapmışlar. Onun uğrunda bir şeyler yapmışlar. Onlara sorulduğunda efendim bu kainatı kim yarattı? Allah yarattı demişlerdir. Yani bu taş yarattı demiyor. Ama o taşı kutsuyor. E şimdi bakıyorsunuz şu andaki dünyada da ülkelerde aynı şekilde kendilerine göre bir yol, ideoloji buluyor. İşte Buda vesaire buna benzer. Her bir ülkede onu kutsuyor ve onu bir e, uluhiyet veriyor. Onu bir e, sistem haline getiriyor. Onu bir yol haline getiriyor ve dun, onun uğruna her şeyini feda ediyor. Ben onun uğruna, onun yolunda, onun peşinde. Şimdi bu cümleyi şunun için kullandım. Yani e, futbol evvelki dönemlerdeki tapınak gibi günümüzde de tapınağa benziyor. E, ne diyor? İşte filanca e, futbol e, bilmem sahanın adına işte e, tapınağı diyor. Yani o kelime, o başlığı atıyor. Ben ayrıntıya girmeyeceğim. E, ta, yani nedir? Onun uğrunda adam takip ediyor, oradakileri ezberliyor, onu takip efendim şey, gidiyor. E, işte burada oynuyorsa, deplasmana gidiyorsa bütün ayrıntıları takip ediyor. Yani her şeyi o oluyor artık. Yani ideoloji, yapı oluyor. Bir Müslüman nasıl ki beş vakit namazı gözetiyor, bu dun yani uğruna, yani kim? Allah uğruna namazı gözetiyor, ibadeti gözetiyor, Allah'ın emirlerini gözetiyor. Ondan sonra ahkam-ı dini bütün kurallarını ezberliyor uğruna, yani uğruna seferber oluyor. İşte aman namaz geçmesin, ibadet geçmesin, arhaya edep, iffet bakar. O da onun uğruna her şeyini takip ediyor. Aman efendim gelirine, giderine, parasına destek veriyor, yardım ediyor. Gidiyor efendim para veriyor, takip ediyor vesaire vesaire gibi. Bu işin bu boyutuyla incelendiğiniz zaman yani ileriki boyutlara tapınak durumuna benziyor. Yani tehlikeli. Aleyhisselatü Vesselam Efendimiz men ahabbe kavmen, kim bir kavmi severse ala amalim, yaptıklarını. E şimdi orada iki saat, üç saat insanların ömürlerini alıyor. Stada gittiğiniz zaman giriş iki saat, çıkış iki saat, oyun iki saat, altı saat. altı saat boyunca ne öğrenin? Sıfır sıfır.
Yani orada bir bilgi var mı? Yok. altı saat boyunca bir edep, vakar var mı? Ya açık konuşalım, birbirimize darılmayalım. Yani orada edep, vakar, asalet böyle bir şey öğrenemiyorsun. Yani iki saat, dört saat, altı saat boyunca öğrendiğin veya ortaya konulan, işin dünya tarafı, tamam oraya girmeyeyim. Ama ahiret terazisine altı saat boyunca teraziye koyacağımız bir gram sevap var mı? E yok. E şimdi biz bunun için yaşıyoruz. Yani yaptığımız ahiret terazisinde bir sevap getirmeli. Bunun için yaşıyoruz. Biz başıboş ot gibi yaratılmadık. E, ahiret terazisine, teraziye bir şey koymamız lazım. Oraları karıştırma. Ben Müslüman isem orayı karıştırırım. Yani imanın varsa, Müslüman isem ahiret terazisine ben ne koyabilirim? Buna bakacağım. Ondan dolayı oradaki harcanan saatlerin tamamına efendim veya onunla meşgul olan sürekli efendim Kur'an-ı Kerim'de mesela Mü'minun suresi vardır. Sure-i Mü'minun. Kad eflehal mü'minun. Müminler kurtuldu. O burada sekiz tane madde var. Bir, ellezîne onlar fî salâtim namazını hâcu huşu ile kılarlar Allah'ın huzurunda. İkinci madde vellezîne onlar anillâgvi boş işlerden muridun yüz çevirirler. Boş işler. Yani e, soruyorum. E, ülkemin insanı iman ehli akıllıdır. Sadece soruyorum. Yani maçta e, teraziye konulacak dünyalık bilgi, ilim, edep, vakar, asalet, iffet, e, adalet, yani erdem, vakar, yani bana veya topluma sağladığı ne? Katkısı ne? Soruyorum. Ha, nefsi olarak işte orada biz gaz atıyoruz, gaz atıyoruz, tamam mı? O işin diğer tarafı, o, o işin dun tarafı, ilah tarafı. Ben işin bu tarafından bakıyorum. Yani bir, burada bizim terazimize koyabileceğimiz ne var? Dünyalık olarak ne var? Veya o maçla uğraşan kişinin elde ettiği ne var? E, efendim oradaki ona getirisi ne? E, bununla beraber namaz, oruç, ibadet, taat daha da ileri gidip maç oynuyor diye oruca gerek yok diyor, namaza gerek yok de, diyecek kadar bu sefer dinsizlik kapısı açılıyor. Evet, yani kelimeye dikkatli kullanıyorum. Dinsizlik kapısı diyorum. Sen ne demek? Bir maç için adam oruç tutma diyor. Bir maç için namazını feda et diyor. Aa, o iş Allah'ın emrinden daha mı önce oldu? Ha bak nereye gitti bu iş? Biz Allah'ın emrini hep birinci sıraya alacağız. Yaptığın hangi herhangi bir iş. Ee, Kanuni Sultan Süleyman e, o zamanki Ebu Suud Efendi'ye dedi ki, e, ey üstadım dedi, biz devlet üzere toplantı halindeyken ezan okunuyor. Biraz namazı geciktirsek, toplantıyı bitirsek, ondan sonra yine kendi aramızda cemaat yapıp da yine cemaati terk etmeyeceğiz. Ancak biraz namazı geciktirsek de toplantıyı bitirdikten sonra efendim biz namazımızı kılsak, buna bir cevabını verir misin dedi. Bir araştır getir dedi. Araştırmama gerek yok. Hemen cevabını vereyim dedi mübarek.
Dedi ki padişahım, sizin yaptığınız iş Allah'ın emrinden büyükse işinize devam edin. Yok, Allah'ın emri her şeyden büyük ise o zaman Allah'ın emri birinci sırada olacak. Kanuniler de gitti. Hepsi gitti ahirete. Ne oldu? Dünya yerinde duruyor. Dünyayı kurtaracaklar. Büyük iş yapacaklar. Adam maç oynuyor diyor, oruç tutmuyor, namaz kılmıyor. Buna fetva veriliyor. Yani maçı efendim gol atacakmış bir bir, onu namazdan, ibadetten öne alıyor, dinsizlik yapıyor. Bu ne demek bu? Dalga mı geçiyorsun? Alay mı ediyorsun? Ne oldu? İşte tapınak oldu. Yani o tapındığı şey Allah'ın emrinin önüne geçti. İşte bu manada söylüyorum. Yani maç tapınaktır demiyorum. Ben akıllı insanlara anlatıyorum. Yani bir meram anlatmaya çalışıyorum. Yani iş oraya götürüyor. Bütün gaye oluyor, hedef oluyor, maksat oluyor. Onun uğrunda her şeyi feda ediyor. Meseleye dikkatli yaklaşmak lazım. Yani men ahabbe kavmen ala amel, bir kavmi severse huşire fi zümre, onlarla beraber. Mesela maçlar kazanıldığı zaman, kazandığı zaman neyi kazanıyor? Eğlenceler düzenleniyor, kadın erkek karışık eğlenceler, şampanyalar patlatıyor vesaire. Kaybediliyor halbuki. Kazanılan bir şey yok, kaybediliyor. Sokaklar, kornalar, ortalıklar yıkılıyor vesaire, şu veya bu. Neyse, fazla ayrıntıya gerek yok. Ancak yani biz bu ayeti kerime çok net. Ben yorum yapmıyorum. Müminun suresini açın bakın. Allah Celle Celaluhu burada diğer maddelere bakalım. Vellezîne zekat verirler. Vellezîne li furucum hafizun. Onlar namuslarını, iffetlerini korurlar. İllâ alâ azvâcihim meleketi. Femen ibtâ verâze. Bunların ötesinde fevlâke humul adun. Bunların dışı haddi aşanlardır. Vellezîne onlar li emanâtim emanete ve ahdim verdikleri söze râun riayet ederler. Vellezîne onlar alâ salavatihim namazlarını yuhafizun korurlar. E, nama, e, maçta adam namazını da terk ediyor vesaire. E şimdi bir de işin diğer tarafına çevirdiğimiz zaman bir sürü kumar oyunları dediğimiz totolar, lotolar vesaire o kumara sebebiyet vermiş oluyor. Şimdi yani bir insan düşünecek yaptığı işte efendim insanları hayra, güzelliğe, iyi bir şeye sevk ediyorsa, vesile oluyorsa eddâli bil hayr kefaili, hayra vesile olan yapan gibidir. Ama şerre sebep oluyorsa evvele kafirin bih diyor Kur'an-ı Kerim. Yani ilk kafir olma. Yani ilk kötünün öncüsü olma. Sen burada kötünün öncülüğünü yapıyorsun. İnsanları beyhude, başıboş, boş işlerle meşgul ediyorsun. Ondan sonra totolar, lotolar, bir sürü kumar meseleleriyle meşgul ediliyor. E bu mesele yani <clears throat> kendisi malayani ile meşgul oldu. İnsanları malayani boş işlerle meşgul etti. Bir de insanları kumara sevk etti. Allah'ın huzurunda Mevla hesap edecek. Kulum efendim e ne yaptın dünyada? Yani benim kullarımı nereye sevk ettin? Hayrun nas men yenfeun nas. Hayırlı insan faydalı insandır. Tekün nafi'an lehum. İnsanlara faydalı olun. Bir defa hayat yaşıyoruz. Ahirette vakifum. Tutun innehum mesulun. Onlara hesaba çekilecek. Hesabımız kolay olsun. Ya Rabbi dediğimiz zaman ben şöyle üretiyordum, şöyle ağaç dikiyordum, böyle marangozluk yapıyordum, böyle efendim e, makine imalatı yapıyordum, böyle sağlıkla uğraşıyordum, böyle senin dinine hizmet ediyordum, böyle efendim askerde nöbet tutuyordum, vatanı bekliyordum. Yani bir şey dememiz lazım, üretici bir şey olmamız lazım.
Gol diyerek Allah'ın huzuruna gidilmez. Maç meselesi sıkıntılı bir iştir. Yani o işlerden hayır gelmez. Evet. Allah Celle Celaluhu ömrümüzü faydalı, önce efendim insanlığa yarayışlı, sonra Rabbimizin huzurunda teraziye koyacağımız sevaplarla bir ömür Allah hepimize nasip eylesin.